Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft şans blokları oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem, Mr. Gamers TV'den Mete var.
Merhabalar efendim.
<laughs> Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bu Atari kafa kim ya?
Abi.
Oğlum bu tepedeki kim? O niye anonim oluyor?
Abi
O niye anonim?
Hocam
hakem, hakem.
bu ne böyle? Sen oraya niye çıktın ya?
Selam abi. Ben hakemim abi. Anonimim ben.
Ya Allah aşkına bundan bir önceki bölüm Fethi Dede'ydi abi o. <laughs> Görmediniz siz onu.
Abi bu adam herkes ya. Vallahi.
Aynen.
Onu unutmuşum.
Evet Sinancım. Ne yapıyoruz kardeşim?
Efendim abi.
Olayımız nedir?
Abi bu bölümde diğer bölüme benzer biçimde yardıracağız. Daha kalabalığız. Aramızda birer boşluk bırakarak yarışacağız.
Aynen, hop taklaya geleceğim. Hop, lan!
Birbirimize birbirimize dalmazsak oğlum çok
Oha. Oha Selim abi nasıl öldü lan?
Lan!
güçlü onlar. O yüzden <laughs>
Beni niye öldürdünüz lan siz?
Bir tane de ben vurayım dedim Cem vurunca.
aa
Abi
Allah aşkına terbiyesiz herifler ya.
niye yok?
<laughs>
Abi armoru gitti ya.
Hoppa! <laughs>
ya abi.
Gel buraya gel. Hoppa.
Hoppa! Öldüm ya.
Oğlum durun, armorlarınız gidiyor.
Aynen headshot. <laughs>
Ya
Silahlarınız
Abi.
abi
şey alın.
<laughs>
yapmayın.
Tamam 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 tamam.
Nasıl ayağa kaydı adamın ya?
Şeyi ver onları abi, Mete'ye ver.
Hoppa. Ha benim varmış. Al abi.
Tamam
Ver abi.
Hop.
abi, bu bölümde işte olay bu ya.
<laughs> Aynen.
Trolleyeceğiz birbirimizi.
Arkadaşlar Lucky Block, yani adı üstünde şans blokları kutudan açacağız. Ancak parkur gibi oynayacağız bunu.
Aynen.
Görüyorsunuz karşımızda Lucky Block'lar var.
Evet abi.
Herkes tek tek aça aça gidecek ve finish'e kadar gitmeye çalışacak. İlk önce giden kazanır beyler.
Aynen.
Yalnız abi şöyle sen
Abi çok güzel anlattın. Benden iyi anlattın.
<laughs> Eyvallah.
çok avantajlısın yalnız Selim abi. Cem de ben de hastayız yani.
Aynen.
İkimizden de öksürük geliyor.
Oo.
Biz dede gibiyiz şu an.
Ama abi ben yine kendime güveniyorum.
Vay. İki anonim ve bir taklacı.
Ben de güveniyorum ya.
Güzel.
Ben buradan üçüncü olurum ya. Sonuncu olurum. Hadi güveniyorum kendime.
Hadi bakalım kardeşim. O zaman Sinan say başlayalım kardeşim.
Tamamdır abi. İyi olan kazansın arkadaşlar.
Herkes şu çizgiye gelebilir mi?
Evet.
Bulunduğu o kırmızı, mavi neyse o
Ya tamam
Aynen aynen.
çizginin en ucuna
3,
Allah aşkına ne kadar
gelsin abi.
2, 1, başlayın.
terbiyesiz adamsın ya. Başla abi. Hadi bakalım.
Aha.
Hoppa. Diamond çıktı, çok güzel. Hop.
Hop.
Kılıç
Oo, güzel gidiyor.
Dur dur.
çıktı.
Dur abi.
Lucky.
Aha.
Ah! Bu ne lan?
Ne çıktı abi?
Kıracaksın abi.
Ne oluyor lan?
Kır. Devam et. Kır kır.
Bu ne oğlum?
Güzel güzel.
Abi öldüm
Hadi.
Bir an kıramıyorum abi.
Allah'ım ya.
<laughs>
Kıracaksın sürekli.
Güzel. Hiçbir şey çıkmadı abi.
Devam et abi. Devam et.
Devam.
Devam et.
Devam.
Abi.
Devam et.
Adam sen nesin? Uf.
Hoppa.
Allah Allah Allah.
Ah! Ah! Wither çıktı. Wither çıktı. Kaçıyorum.
Bir çıktı abi.
Fethi Dede diyor oğlum. Fethi Dede diyor.
Ah!
Fethi Dede ne lan?
Abi. Taklaya gireceğim.
Abi
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Taklaya gireceğim. Lan Wither çıktı.
dedenin bu ya.
Of.
Poh çıktı.
Şöyle yap.
Abi ölüyorum.
Abi gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ölüyorum oğlum.
Tamamdır abi. Kırmaya devam.
Ölüyorum oğlum. Dur bunu da kırayım.
Güzel.
Bundan da çıkacak.
Abi zaten onu görünce birazcık.
Hop.
At
Abi abi
Hadi hadi.
kafası.
Kafa
Hadi.
Oğlum Wither gitti mi lan?
kafayasınız. Yardırın abi. Yardır.
Abi hadi.
Hoppa.
Ah, hayır. Oh, yanıyorum.
Oo.
Abi odun buldum.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Senin durum kötü.
Yanıyorum. Ya yanıyorum.
<laughs>
Yanıyorum.
Abi çok iyi gidiyorum.
Oğlum.
Abi çıkamadım ya.
Yananı görür Allah.
Çıkamadım ya.
Hadi bakalım.
Bir dakika, öndeki kim?
Hoppa. Ah. Şey çıktı.
Abi çıkamadım.
Abi benim o. Benim o.
Abi.
Abi
En öndeki benim.
Hayır hayır hayır.
elmalarınızı yerseniz
Hayır.
En öndeki benim.
daha da iyi olur.
En öndeki benim. Aa bu ne?
Hayır, izin vermeyeceğim abi.
Bu ne?
Ölmüş olsam bile, yanmış olsam bile izin vermem.
Koş abi, koş abi, koş.
Abi.
Sen neredesin?
Koş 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 koş.
Ah TNT çıktı. Lan yarasalı. Of öküz gibi patlıyor.
Koş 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 koş.
Çabuk.
Abi benim spawn point ama şeyin ya, Selim abinin orada.
Hop.
Ben
Hadi hadi hadi.
Hoppa. Beyler
Abi adam
Abi parkur.
birinciyim.
kazandı ya.
ayda kazandı diyor
<laughs>
Ama
ya.
Sol alttaki yazıya
Vallahi
ya nasıl takla kim kazandı ya?
dikkatinizi cımbızla çekerim taklitçiler.
Abi
adam
Nasıl takla?
Mete bir şey diyeceğim abi.
kazandı ya.
Hile var. Hile var.
Abi kesinlikle
Niye oğlum?
Hile var.
hile var. Kesinlikle hile var.
Ama benim birkaç tanesi boş çıktı.
Kesinlikle.
Güzel oldu. <laughs>
Ya ben lavın içine girdim bak. Adam lava nasıl bir okuduysa ben çıkamadım abi onun içinden. Okumuş.
Oha!
Oh, hoş.
Dev zombi. Dev zombi çıktı abi.
Abi resetleyelim mi?
Abi bence resetleyelim tekrar.
Aynen. Yapalım.
İlk yarış ben aldım.
Evet.
Bunu sayıyoruz.
Ve ben de ikinci oldum abi.
Selim abi aldı. Hatta 3 tane yapıp hani en çok kazanan da yapabiliriz.
Aynen.
Aynen abi. 3 tane yapıyoruz o zaman. Hadi ver gelsin Sinan.
3 tane yapalım.
<laughs>
<laughs> Trak gelsin.
Gönder gelsin abi.
Aynen.
Abi server'a reset atayım. Bir izninizle.
Aynen. At abi.
<laughs>
Göm resete.
Gömelim şu reseti, kopyalayalım.
Şimdi ne oldu? Selim abi 1, ben 2, Cem 3 mü olduk? Nasıl oldu abi?
Aynen abi. Aynen.
Ama 3 tane zafer alan birinci dedik. İyi bakalım.
Yo, 2 tane zafer alan da birinci olur.
Yok abi 3 tane.
<laughs> Hepimiz farklı farklı birinci olursa.
Ne demek öyle şey mi var? Bak arada.
Evet beyler, olaya giriyoruz tekrardan. İlk yarışı
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
aldım.
Aynen abi helal valla. Ama bu burada bitmez.
Cem sonuncu oldun kardeşim. Nasıl bitmez
Bakalım bu
Yok abi, ben
oğlum?
sefer kim alacak?
öylesine size avantaj verdim ya.
Vay kardeşim benim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sinancım ver geri sayımı gelsin.
Veriyorum
Ben bu sefer
<laughs>
abi. Altın elmalarınızı yiyin abi.
elma yiyeceğim ya. Hadi bakalım.
Saymaya başlıyorum.
Ben yedim abi. Hadi bakalım.
2, 1, başlayın abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Of be, ulan direkt TNT yaptım.
Taklaya gireceğiz. <laughs> Hop. Ah TNT çıktı bana.
O biliyorum. Bu sefer baba gider.
Güzel. Hop taklaya gideceğim.
Oy, o ne lan?
Bu ne oğlum?
Aman aman aman.
Aha Cem'e gitti.
Abi sayılmaz o zaten sayılmaz.
Yürü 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 yürü.
Cem'e gitti. <laughs>
Nerede ya? Gelip bana mı saldırıyor?
Aynen sana
Devam abi,
Ay
saldıracağım.
devam abi.
çıldırdım.
Abi yapıştır.
Devam abi. Devam, devam, devam. Çok uzak değilsiniz, yakınsınız.
Hoppa. Oha.
Lan bu ne?
Oğlum bu ne?
Yalnız öldürmeden geçemiyorsun biliyor musun? Oha
Yani.
Tabii tabii tabii.
creeper'lara bak.
Oğlum bir sürü çıktılar lan, ne oluyor?
Hop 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 hop.
Tamam. Ya bir iki küçük trak ya,
Oha. Aa.
Tamam.
önemli değil Mete.
Oğlum.
Hoppa. Aa Cem nereye gidiyorsun lan?
Lan.
Abi Cem
Ne oldu abi, hayırdır?
Lan.
arayı açıyor gibi.
Hayırdır?
Lan.
Abi gidiyor.
Vazgeçeceğim.
Abi birinci olacağım.
Hoppa kaptım.
Birinci oluyorum.
Oğlum adama bak. Ah ata bak, at kafası.
Hayır hayır hayır, verdirmem verdirmem verdirmem.
Abi Selim abi yardır abi.
Lan. Abi ben yardırıyorum. Ah
Hadi.
Hakem taraf tutuyor.
at kafası çıktı.
Hadi abi.
Hadi.
Hakem taraf tutuyor.
Of.
Hakem gözlük.
Lan bu ne oğlum?
Elindeki gözlük.
Bak bak, yazı yok. Yazı yok.
Abi Cem aldı ya.
Hayda nasıl ya abi ben
Ya neyse ben ikinci olacağım abi. Mete zaten gelemeyecek.
gelemeyecek mi? İyi bak buraya.
Evet.
Oh, aşağı düştü.
Ah. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Ya olacak iş değil ya.
Çok... Ah! Lan yine patladı. Abi aşağı düşeceğim, dur.
Düştüm. Düş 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 düş.
Sakın. Sakın, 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 sakın. Sakın.
Hadi.
Hoppa. Yazıyı iyi oku.
Ah ulan.
<laughs>
Abi arka arkaya iki tane TNT geldi
Evet.
Abi.
ya.
Şimdi beyler,
Bunu Cem aldı.
Aynen.
bunu Cem aldı. Ben ikinciyim. Hala önde götürme şansım var.
Of.
Mete sonuncu abi.
Bu sefer benim almam lazım hocam.
Abi kaldığımız yerden bir lane değiştirip yol devam edebilirsiniz.
Hı hı.
Diğer lane'ler neredeyse tamamen sağlam.
Tamam.
Yani
Abi ben yeşile geçiyorum o zaman.
O zaman ben de turuncuya geçtim abi.
tamamdır abi.
Abi yeşil turuncuya ben de o zaman
Tamam kardeşim.
Ama en başa geri dönün çünkü spawn pointler orada ya.
Hı hı.
Buradan başlamayalım.
Aynen. Aynen aynen. En başa geri
Okey, ben buraya geri döndüm
Aynen.
dönüyorum ben şu an.
abi.
Oradan tekrar yapalım abi. Üçüncü yarışımızı.
Şimdi şöyle bir elmamızı yiyelim kardeş.
Abi herkes eşit olursa artık bilmiyorum ne yapacağız.
Egg. <laughs>
abi ben başa dönüyorum. Aynen bu eli Mete alırsa değil mi?
Bu eli ben alırsam bayağı kızışmalı olacak.
Aynen.
Ha.
Aynen.
Bayağı
O zaman son bir el daha yapacağız beyler.
yeni
Aynen
Kazanan
atıştıracağız.
uzatmalara gider.
Ama abi bir şey diyeceğim.
alır.
Gerek kalmayacak, merak etmeyin.
Bak bak.
Vay, Tag Life.
<laughs>
Ben bu havaya hayranım ya.
<laughs> Evet.
Öpeceğim. Öpeceğim.
Şöyle bir gerek kalmayacak o.
Hocam.
Kafalar karıştı.
<laughs>
Oralara abi.
Ya ama böyle olmaz.
Tamam. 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 Tamam Cem'ciğim. Tamam.
Tamam tamam.
Abi.
Sustum. Arkadaşlar bu arada siz de yapmayın. Cem kızıyor ya.
Yapmayın şunu ya.
Allah Allah. Terbiyesizlik yapmayın ya.
Hadi abi başlıyoruz. Elmaları yediniz mi abi?
Hadi, hadi bakalım.
Elma yoksa alın.
Hop.
Abi ben yedim abi elmayı.
Abi elmayı hazırım.
Tamamdır. 3, 2, 1, başlayın abi.
Uf.
Takla. Hop. Lan bir dakika dur.
Bir.
Koş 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 koş.
Bir.
G G.
Şu iki.
Güzel.
Abi.
GG reis.
Güzel.
O aşağı patladı.
Hop 4.
Abi ben buradan nasıl geçeceğim?
Bilmiyorum.
Abi blok var.
Ah ah lan terbiyesiz çıktı. Tamam güzel.
Güzel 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 hadi.
Hoppa. Abi slime. Slime. Slime.
Devam.
Lan. Bu ne oğlum?
Abi
Of. Abi nasıl bir
Taklaya geleceğim lan.
Of, TNT patlayacak.
şans senin.
Aha.
Abi bir ton. Lan oğlum bir ton slime var burada. Bir ton slime var.
abi hack var. Bende hack var.
Devam devam.
Bunları öldürmeden geçemem değil mi?
Abi hack falan yok ya.
Ben gidiyorum.
Öldürmeden geçemiyor muyum bunları?
Hop.
Abi bir iki tane bu bir şey olmaz ya.
Ay hoş. Örümcek geldi. Allah'ım örümcek geldi.
Devam et devam et.
Örümcek geldi.
Nasıl bir şey olmaz oğlum bu slime. Neyse oğlum.
Hadi.
Aa, vuruyorlar. Vuruyorlar. Oğlum.
Devam et abi devam et abi. Devam.
Pudiler yapıştırıyor abi. Hoppa. Ah. Ah. Abi son anda nasıl ileri attım ama.
Dur bakayım.
Ya o birinci kim?
Hadi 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 hadi.
Birinci giden kim?
Ben miyim? Benim galiba.
Abi Mete o ya.
Oha!
Abi
Ah!
Hadi benim.
ciddi misin?
Ne çıktı lan?
Hadi benim.
Lan
Abi adam ağladı ya.
abi.
Yemin ediyorum abi.
Ya balına ya. Hiçbir şey çıkmamış ki adamda ya.
Aha.
Biz burada slime'larla uğraştık bir ton.
Aa, şimdi Selim'cim bırakalım bu işleri.
<laughs>
Cem çok fena oldu ya.
Ah! Ne oluyor lan?
İki kez arka arkaya.
Aa! Tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm lan, kaç.
Abi ikinciyim, ikinciyim.
Abi.
Boşuna uğraşma.
Abi oh lan oğlum ne iş ya?
Abiler 1-1 oldu yalnız. 1-1-1.
Abi çok
Evet.
Abi o zaman
kızıştı yani şu an.
Yanıyorsun Selim abi.
bir tane daha yapacağız. Onu yapan kazanacak.
Aynen. Hoppa.
Şimdi nasıl yapacağız?
Hop hop.
Abi buradan ileriye devam etsin.
Dizili olan yok.
Hoppa.
Dizmemiz <laughs> gerekiyor. Şöyle hızlıca o zaman dizelim abi.
Abi o zaman diz abi sen buraya.
Hatta iş bölümü yapalım abi.
Aynen.
Ortalara koyalım. Ondan sonra Mete.
Oğlum
Efendim abi.
Neredesin abi?
elimde bir ton şey var lan.
Buradayım.
Bu arada bu neymiş?
Buradayım abi.
Neredesin abi?
Tecrübe iksiri.
Buradayım bak. Bir şey değil.
Alayım mı lan bunu?
Turuncunun başına geldim şu an.
Oğlum en tecrübeliniz benim oğlum.
Niye geldin ya? Gel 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 gel.
Heh.
Dur ben seni alırım buraya.
Evet. İşte bu.
Abi al.
Eyvallah. Heh.
Ortalara koyacaksın abi. Ya da ben sana yardım edeyim.
Buradan mı devam edeceğiz beyler?
Sana vereyim. Cem. Abi sen de ortalara buyur.
Abi.
Abi benim envanter çok dolu da atayım mı buralara böyle?
Tamam tamam, ben sana yardım edeceğim abi.
Ya şöyle yapalım abi. Ben şöyle gereksizleri atacağım.
Spawn pointleri şunların başına koyun abi. Ondan sonra da hop hop.
Şöyle elması da atalım zaten. Elmas şeyimiz var.
Abi nereye kadar koyalım?
Bu suyu geçip ondan sonra diğer bölümüne kadar. Yani o kaktüsleri de geçelim.
Hı hı. Yalnız bende 5 tane altın elma çıkmış ha.
Vay.
Abi şuraya iki tane koydum yanlışlıkla ya.
Şeylerden. Alırım onu.
Tamam bir şey olmaz, ben kırarım onu. Abi kaktüsleri geçince diğer su var. Orada bitireceğiz. Uzun yapalım bakalım.
Bayağı.
Bu sefer uzun yapalım.
Aynen bayağı uzadı bu bak. Zorlu olacak.
Ben yardım edeceğim ben size şimdi.
Hop bir dakika, bunları alacağız.
Tamamdır. Burada bitecek. Dur bir. Sarıdan mı geliyordun abi sen? Selim abi.
Abi benimki yeşildi. Direkt kaktüslere kadar koyayım mı bunları?
Yok, kaktüsleri geçecek. Ben seni kaktüsten sonrasını yapıyorum abi. Geliyorum.
Tamam, bir tane koyuyorum. Arkadaşlar nasıl ama süper değil mi ya?
Abi dehşet olacak ya.
Var ya bayağı uzadı.
Aynen.
Hadi bakalım vallahi efsane olacak.
Bu sefer daha da uzun yapıyorum. Hani
Hı hı.
Farkı kapatabilelim ya.
kazanan kazanır yani. Bir
Abi aynen, kazanan kazanır. Çok deli bir olaya gireriz.
sefer kazanan kazanır.
Arkadaşlar bu arada beğenirseniz mutlaka serisi gelecek bunun. Hani biraz da böyle hop ne oldu lan?
Tamamdır abi. Dur bakayım şey nerede kaldı?
Bu ne oğlum? Su var lan arada.
Tamamdır Cem.
Suyu geçiyor muyuz ha?
Tamamdır abi. Hı? Suyu da geçeceğiz.
Sen koymuşsun yeşile.
Bak, bayağı koydum ben.
Tamam, okey.
Koydum abi.
Tamam, okey.
Başa dönün.
Tamam.
Ben seni alayım Cem oraya.
Beğenirseniz